Evinizden neşe, gönlünüzden iyilik ve merhamet eksik olmasın. İyi bayramlar, her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bayramlar ailenizle, sevdiklerinizle nice sağlıklı bayramlara.
Her şeyin başının sağlık olduğunu anladığımız bu zor günlerde öncelikle sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram dilerim. İyi bayramlar Türkiye.
Herkese sağlıklı ve mutlu bayramlar dilerim. Sevdiklerimizle birlikte olacağımız nice güzel bayramlarımız olsun.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan bir Ramazan ayını daha nihayete erdirdik. Zorlu bir dönemde yeni umutlarla girdiğimiz bayramımızı gönülden tebrik ediyorum.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Bu sene bayramlarımız buruk ama yine de sağlıkla, umutla, mutlulukla nice bayramlar diliyorum. En yakın zamanda uzak kaldığımız sevdiklerimize de kocaman sarılmak dileğiyle nice bayramlar.
Sağlıklı, mutlu, gururlu, umutlu, huzur dolu, barış dolu, insanca ve kardeşçe geçireceğimiz bir bayram olsun. İyi bayramlar diliyorum.
Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bayramlar diliyorum. İyi bayramlar Türkiye'm.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Sevgili atv izleyicileri, son dönemlerde biraz sıkıldık. Ama ben ülkeme güveniyorum. İnşallah bu bayramla birlikte güzel günlerimiz başlayacak ve devamı da gelecek. O güzel, o tatlı sohbetleriniz bol olsun ve yüzünüzden de gülümseme hiç eksik olmasın. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Hep birlikte sağlıkla nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Tüm Türkiye'ye sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bu bayramın herkese sağlık, mutluluk, bereket getirmesini diliyorum. Tıpkı eski bayramlarımızda olduğu gibi yine bir arada olabilelim, bayramlarımızı kutlayabilelim. İyi bayramlar.
Sevdiklerimizle kucaklaşabildiğimiz sağlıklı nice güzel bayramlara. İyi bayramlar Türkiye.
Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en kalbi duygularımla kutluyorum. Sağlıkla kalın. İyi bayramlar Türkiye.
Ramazan bayramının güzelliği size ve ailenize bol mutluluk, bol huzur, bol bol bereket ve sağlık getirsin. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Hepimizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Bütün dünya buna inansa.
İyi bayramlar olsun.
İyi bayramlar olsun.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Ülkemiz ve tüm Müslüman aleminin bayramını tebrik eder, sevgi, huzur, mutluluk ve kavuşmalar dolu nice bayramlar dilerim.
Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. Sağlıklı nice nice bayramlarımız olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
İyi bayramlar Türkiye'm. Sevdiklerinizle beraber geçireceğiniz sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram olsun.
Bayramın başta İslam dünyası olmak üzere tüm insanlık için hayırlara vesile olması temennimle sizleri muhabbetle selamlıyor, Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum.
Her gece iki gündüzün arasındadır. Bu günler elbet geçecek. Tüm izleyicilerimizin Ramazan bayramını yürekten kutluyorum.
Eski bayramlar tadında yine sağlıkla ve esenlikle kutlayacağımız nice güzel bayramlarımız olsun.
Ramazan bayramınızı bütün kalbimle kutlarım.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. İyi bayramlar Türkiye.
Umudun bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadığı, sağlığın her zaman yanımızda olduğu nice bayramlarımız olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Sevgili Dizi TV izleyicilerinin ve tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Umuyorum bir sonraki bayramı sevdiklerimize sarılarak geçiririz. Sağlıkla kalın.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar.